Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıfta konumuzda burada kalmıştık. Açıları isimlendirme ve sembolle göstermede kaldık arkadaşlar. Peki siz bunu 4. sınıfta biraz altyapısını oluşturdunuz. Üzerinden geçerek hem hatırlayalım hem de konumuzu bir çalışalım. Peki arkadaşlar, burada gördüğünüz sembolümüz açılardır. A noktasından başlayıp O noktası ve B noktasından oluşan bir açı sistemimiz var. Peki bunu biz nasıl okuyoruz? Okunuşu şöyledir arkadaşlar. A'dan O'ya B açısı ve tam tersi B'den başlarsanız B'den O'ya A açısı olmak üzere. Bir de ayrıyetten şöyle de okunuyor. O açısı diye de okuyabiliyoruz. Peki sembol olarak görürsek nasıl okuyacağız? Sembol şöyle olarak göreceksiniz. Önünüze şöyle gelecek. AOB açısı, BOA açısı veya O açısı şeklinde göreceksiniz. Şu gördüğünüz sembol, yani şu açıdan dolayı bunun simgesi olarak göreceksiniz. Peki gelelim. Açı çeşitlerimizde şunlar var. Dik açı, dar açı, geniş açı. Peki dik açı deyince aklımıza gelecek olan şey şu. 90 derece olan açılarımız. Yani ölçüsü 90 olan açıya dik açı deriz. Peki şurada bir sembolümüz var. AOB. Şu açıdaki buradaki sembolümüzün anlamı derece 90 derece demektir. Peki ABC açısı dik açısı diye okuyoruz burada. Peki 90 derece dediğimizi şu sembolle de gösteriyoruz. M parantez içinde ABC açısı eşittir 90 derece deriz. Bunları gördüğümüzde okunuşu bu şekildedir. Yani buradaki M parantez içindeki açının ölçüsünün anlamına geliyor. Kaç derece olduğu anlamına geliyor. Peki dar açıya geldik. Ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasında olan açıya dar açı dedik. Peki 0 ile 90 derece arasında olacak. Ne 0 olacak ne 90 derece olacak. Yani arasında olacak. Peki ne demek? Şurada bir örneğimiz var arkadaşlar. A, O, B açısı. Bakalım kaç dereceymiş? 38 derece. 38 dereceymiş. Demek ki 38 derece 0 ile 90 derecenin arasına düştü. Yani M, A, O, B açısı 38 derece olduğundan dolayı biz buna dar açı dedik. Peki bir de geniş açımız var. Geniş açı ne demek? Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açıyı geniş açı dedik. Geniş açı ne dedik biz? 90 derece ile 180 derece. Ne 180 derece olacak arkadaşlar ne 90 derece. Neden? 90 derece olursa dik açı dedik. Peki 180 derece olursa ne dedik arkadaşlar? Biliyorsunuz ki doğru açı.
Yani 180 derece ile 180 derece ile 90 derece arasında olacak. Örneğimize bakalım. A, B, C açısına baktık burada. 136 derece olarak görüyoruz. Yani 90 ile 180 arasında oldu. Yani okunurken M parantez içinde ABC açısı 136 derece dedik. Biz buna geniş açı dedik. Biraz önce doğru açıdan da bahsettik. Biraz hatırlayalım. Doğru açı neydi arkadaşlar? Ölçüsü 180 derece olan açıya doğru açısı diyoruz. Yani şöyle bir doğrumuz var. Bunun tamamı 180 derece. Peki okurken, ölçüyü belirtirken bu şekilde de görebilirsiniz. Şaşırmıyoruz kitaplarımıza. S parantez içinde AOB açısı 180 derece. M parantez içinde AOB açısı 180 derece arkadaşlar. Ölçüyü belirtirken bu sembolleri gördüğümüzde şaşırmıyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.